<laughs> Efendim merhabalar. Tahmin Sanatı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünün mottosu işte bu efendim. Bugün 16 Mart'ı 17 Mart'ı bağlayan gecede NBA'de oynanacak olan maçlar için karşınızdayım. Tahmin Sanatı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz diyelim. İyi akşamlar. Umarım hepinizin cumartesi günü çok iyi geçmiştir diyelim. Efendim bu sevincimin, yumruk şovumun sebebi tabii ki dün akşam. Dün Tahmin Sanatı'nda inanılmaz bir bülten geçirdik ve 5'te 5 ile full çektik efendim. 5 maçta 5 isabetle. İnanılmaz bültende çok destek yağdı. Güzel mesajlarınız yağdı. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Dün gerçekten çok mutlu olduk zaten. Umarım hepiniz kazanmışsınızdır diyelim. Efendim bugün NBA'de 9 tane maçımız var. Indiana, Brooklyn ve Sacramento, New York maçlarını katıl grubumuz olan Mamba Akademi'ye ayırdım efendim. Bildiğiniz gibi 2 maçı ayırdım. Kalan 7 maçı sizlere yorumlamak adına karşınızdayım. Dün için tekrardan çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi dilekleriniz için, yanımda olduğunuz için. Umarım <laughs> bugün de 0 çektiğimizde yanımda olmaya devam edersiniz falan diye. <laughs> Bugün işte 0 çekersem mesela kimse yanımda olmayacak. <laughs> Veya yanımda acaba birileri olacak mı? İşte bugün bunu öğreneceğiz falan diye. Yok estağfurullah efendim. Yani bir şaka yapayım dedim. İnşallah tabii ki hiç kimse <laughs> 0 çekmeyi istemez. İnşallah nazara da gelmeyiz tabii umarım bugün. Yine inşallah güzel bir neticeyle, güzel bir isabet yüzdesiyle çıkmak nasip olsun diyelim. 7 tane maç tahminim olacak bugün. 2 tane de efendim oyuncu bahisi tahminim olacak sizlere. Çok da uzun etmeyelim tabii ki. Hemen dün üstünden hızlıca bir geçelim efendim. Şöyle Charlotte Phoenix müsabakası katıl grubumuza özel olan maçımızdı. Detroit Miami maçında Miami'nin rahat galibiyetini önermişim. Kazandık. Toronto Orlando maçında ev sahibi alt önermiştim. Kazandık. New Orleans Pelicans Clippers müsabakasında handikap New Orleans galibiyeti önermiştim. Kazandık. San Antonio Denver müsabakasında Denver lehine sayı üstü bahis önermiştim. Kazandık ve Utah Atlanta maçında gecenin aslında en rahat gelen galiba maçı buydu. Utah Atlanta maçında da üst tahminim vardı. O da yani son çeyrekte galiba 6 dakika 7 dakika kala falan kazandı efendim. Tertemiz bir akşam geçirdik. Tekrardan çok sağ olun. Bugün de bu yoğun bültende efendim aynı desteklerinizi bekliyorum videoya da. Çünkü çok yoğun bir bülten, güzel bir emek sarf edeceğim gibi gözüküyor. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Yayına başlamadan da hemen tabii söylemiş olayım tekrardan. Lütfen tabii içeriklerimi, videolarımı beğeniyorsanız beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınız çok değerli. Abone olmayı unutmayın. Etrafınızdaki herkese lütfen söyleyin efendim. Bir topluluk oluşturuyoruz bildiğiniz gibi ve çok da güzel bir topluluk oluşturma yolundayız efendim.
Diyelim. Efendim çok da artık uzun etmeyelim. Dünkü sevincimizin akabinde hadi efendim bugün ki bültene başlayalım. Gece 12 itibariyle ilk maçımız başlıyor. İlk maçımız efendim Houston Rockets kendi sahasında Cleveland Cavaliers ağırlıyor. Gece 12'de tam Türkiye saatiyle. Efendim Houston cephesinde Alperen Şengün temsilcimiz, canımız bir tanemizin sakatlığı devam ediyor. Sezonu kapattı çok büyük ihtimalle zaten. Onun dışında Cam Whitmore çaylak oyuncu. Keza Tari Eason ve Steven Adams'ın da yoklukları devam ediyor. Cleveland Cavaliers cephesinde ise şutör oyuncu Dean Wade'in belirsizliği var. Onun dışında takımın keskin şutörü Max Strus gene bu akşam olmayacak. Evan Mobley ayak bileği burkulmasından yine bu akşam olmayacak. İki takımın da eksileri bu kadar da efendim. Houston'dan başlayalım. Houston efendim şu anda Batı'da 11. Ya tabii Batı'da 10.luk sırasını elde ederlerse play-in ihtimali doğacak ama onlar için biraz zor bir ihtimal gibi gözüküyor. Çünkü zira <laughs> önlerindeki iki sırada olan 9 ve 10. Spotlarda, sıralarda Lakers ve Golden State oturmakta. Onları alaşağı etmek biraz zor olacak ama Houston'ın şu anda bayağı bir formda dönemden geçtiğini söyleyebiliriz. Houston son 4 maçta kazandı efendim ve bu 4 galibiyetin 3'ü deplasmanda geldi. Portland, Sacramento ve San Antonio deplasmanlarında alınan galibiyetin üstüne son maçlarında da kendi sahalarında Washington Wizards'ı ezip geçtiler. 135 sayı attılar ki ev sahibi üst bahisimiz vardı hatırlarsanız 115.5'tan. Orada da güzel bir isabet yakalamıştık efendim diyelim. Cleveland Cavaliers ise şu anda onlar doğuda 3. Tabi onların biraz sakatlıklardan falan da çalkalandığını, çalkantılı bir dönemden geçtiğini söyleyebiliriz. Onlar da son 4 maçında 2 galibiyet, 2 mağlubiyet aldılar. İç sahada Minnesota'yı uzatmaya götürüp yendikten sonraki sürpriz bir maçta eksik bir şekilde yendiler çünkü. Akabinde yine iç sahada Brooklyn Nets'ten 20 sayı fark gibi kaybettiler ki bu çok sükseli bir yenilgiydi onların adına. Çok sürprizli bir yenilgiydi. Akabinde yine Phoenix'e kendi sahalarında kaybettiler ve son maçlarında deplasmanda Donovan Mitchell döndü ve Mitchell gerçi çok iyi oynayamadı ama o takımın spacing'ini genişletti vesaire vesaire. New Orleans'ın da hiç gününde olmadığı maçta New Orleans deplasmanda ezip geçtiler. 21 sayı fark atıp yendiler. Efendim şöyle, yani iki takım içinde tabii önem arz eden mücadele. Houston'ın ne olursa olsun 10'unculuk hedefi devam ediyor. Cleveland'ın da bir yandan doğuda o tepe hedefi, yani birinci artık Boston kesinleşti ama ilk iki sırayı alma hedefi devam ediyor ve Mitchell'ın dönüşü tabii ki önemli. Bugün Mitchell ve Garland, Jarrett Allen Cleveland'ın çekirdeği sahada olacak Mobley haricinde. Yani şöyle söyleyelim efendim, bugün tabii Amerika saatiyle öğlen saatinde başlayacak bir müsabaka ve yani uzun süredir programımızı takip eden kişiler, izleyenler bilecektir ki genelde NBA'de yerel saatle öğlen maçlarında takımlar biraz daha işte uyanamıyorlar. Maça biraz daha yavaş giriyorlar gibi durumlar yaşanabiliyor. Ben bugün Hem bu sebebin geçerli olacağını düşünüyorum hem de Houston evet son maçında Washington'a patlasa bile Washington ligin en kötü savunma yapan ekiplerinden biri. Karşılarında bugün Cleveland gibi ligin en iyi 3. savunması olacak ve Houston bugün Alperen'in de yokluğunda hücumda biraz yaratıcılık sıkıntısı çekebilir. Özellikle Cleveland'ın savunmasına Jalen Green ve Fred VanVleet'in takılacağını düşünüyorum. Cleveland tabii ki favori açılmış ama yani erken saat maçı olması, Mitchell'ın son maçta formsuz dönmesi vesaire, onlara da tam taraf bahisi olarak güvenemiyorum ama Cleveland tabii benim gözümde de benim nazarımda da bu maçın favorisi ve maçı kazanmalarını bekliyorum ama tabii ki taraf bahisine girmek istemiyorum burada ve kuponumu almayacağım, onu söyleyeyim taraf bahisi olarak. Buradaki ana tercihim şu olacak efendim. Söylediğim sebeplerden ötürü Houston Rockets Cleveland müsabakasındaki tercihim efendim hemen söylüyorum. 217,5 baremden alt olacak. İddaada şu andaki oranı 1.47. Bence güzel bir tercih, güzel bir barem ve güzel bir oran efendim. Denemenizi tavsiye ederim. Erken saat maçı olması da cabası izlenecektir bu maç. Efendim geçelim bir sonraki maçımız olan hangi maça geçiyoruz efendim? New Orleans Pelicans kendi sahasında Portland Trail Blazers ağırlıyor efendim. Şöyle eksiklerden başlıyorum her zaman olduğu gibi. Portland cephesinde efendim son maçı kaçıran Anfernee Simons'ın bugün oynayacağı açıklandı. Onun dışında son maçta oynamayan yine Jerami Grant'ın bugün çok yüksek ihtimalle olmayacağını söyleyelim. Keza Jabari Walker belirsiz. Malcolm Brogdon ve Shaedon Sharpe'ın sakatlıkları devam ediyor. Matisse Thybulle ise takımın iyi savunmacılarından Thybulle ise belirsiz. New Orleans Pelicans'ta ise efendim hastalığından dolayı takımın yedek 4 numarası Larry Nance çok da katkı vermiyor gerçi ama olmayacak. Onun dışında takımın iyi savunmacısı Herb Jones'un da bugün belirsiz olduğunu söyleyelim efendim. Efendim New Orleans Pelicans son 4 maçında 3 galibiyet aldı. Deplasmanda Philadelphia'yı ve Atlanta'yı yendikten sonra iç sahada Cleveland'a karşı, yani soyunma odasında kavga mı yaşandı, ne yaşandı bilmiyorum ama iç sahada sadece 95 sayı atarak Cleveland'dan 20 sayı fark yediler kendi sahalarında. Hiç kimse iyi değildi o gün New Orleans adına. Ama son maçta hemen dün akşam zaten oynanan müsabakada Clippers'ı mağlup ederek onun da reaksiyonunu vermiş oldular ki yayında bunu da söylemiştim zaten reaksiyon maçı beklediğimi. Temiz bir şekilde Clippers'ı mağlup ettiler. Maçın çoğunu önde götürdüler zaten. Tabii ki New Orleans'ın bugün back to back oynayacak olması, yani üst üste oynayacak olması biraz sıkıntı yaratıyor kendileri adına. Çünkü dün de yıpratıcı bir maç oynadıklarını söylemekte fayda var. Portland ise efendim onlar da son 4 maçında 2 galibiyet 2 mağlubiyet aldı. İç sahada Toronto'yu uzatmaya götürüp kazandıktan sonra iç sahada Boston'dan 22 sayı fark yemişlerdi. Akabinde iç sahada eksik Atlanta'yı favori olmayan, hatta favori olmadan çıktıkları maçta mağlup ettiler. Ki bunu da söylemiştim. Artı 5.5 handikaptan Portland vermiştim. Ve son maçta da kendi sahalarında yine iç saha, uzun iç saha fikstürleri bitti. O maçta da New York'a kaybettiler 12 sayı farkla. Ki orada da New York bahisi almış hatırlarsanız zaten. Portland efendim şu anda hedefsiz. Batı'nın 14.sü. Onlar zaten gençlere yatırım yapmaya çalışıyor şu an. Gençleri daha fazla oynatmaya çalışıyor. Toumani Camara'sı bilmem ne.
Scoot Henderson parlatmaya çalışıyorlar vesaire. New Orleans Pelicans ise efendim son zamanlardaki tabii çıkışından dolayı onlar da Batı'da 5.liği aldı. Hemen arkalarında Sacramento ve Phoenix, hatta Dallas geliyor. Onlar da tabii bir an önce dünkü Clippers galibiyet önemliydi. Farkı 2'ye indirdiler. Dördüncülüğü almanın peşindeler Batı'da. Playoff savaşı da böyle gittikçe kızışıyor artık sezonun son hani düzlüğüne de girerken. Onu da söylemekte fayda olduğunu düşünüyorum efendim. Efendim şöyle söyleyeyim. Ben New Orleans'ın bugün ya tabii ki New Orleans çok favori. Evinde muhtemelen maçı kazanacaktır. Eksik Portland'a karşı ki deplasman turnesinin ilk maçı olacak Portland maçı, Portland cephesinde ama New Orleans'ın tekrardan söylemekte fayda var. Dün maç yaptığını, yıprandığını söyleyelim. O yüzden defansif anlamda sıkıntı yaşayabileceğini düşünüyorum ama hücum anlamında Portland'ın onları savunmada tehdit edemeyeceği için New Orleans'ın en azından rahat sayı bulmasını bekliyorum. Evet, handikaplı bir şekilde de New Orleans alınabilir ama dediğim gibi burada bir enteresan bir sonuç çıkar mı bilemedim. Normal New Orleans'ın bu maçı evet çift hanelerde kazanması gerekiyor. Ama ben yine de New Orleans'ın yani savunma yapamayan Portland'a karşı hücumda çok tempoyu öldüreceğini sanmıyorum. Barem de zaten çok yüksek değil. Benim buradaki tercihim New Orleans Portland müsabakasında ev sahibi 112.5 üstü olacak efendim. İddaada oranı 1.47. New Orleans Pelicans bu maçta minimum 113 sayıyı görür diyorum yani. Efendim geçtik bir sonraki maçımız olan Philadelphia 76ers kendi sahasında efendim Charlotte Hornets'ı ağırlıyor. Philadelphia cephesinde şöyle başlayalım. Takımın ana yıldızı Joel Embiid'in sakatlığı devam ederken Robert Covington ve De'Anthony Melton'ın yine olmayacağını söyleyelim. Onun için takımın yıldızlarından Tobias Harris'in de ayak bileği sakatlığından belirsiz olduğunu söyleyelim. Charlotte cephesinde ise efendim Bryce McGowens bugün yine olmayacak, dün olmadığı gibi. Keza uzun süredir olmayan da LaMelo Ball, Mark Williams, Cody Martin ve Chef Curry'nin kardeşi olan Seth Curry bugün yine olmayacak bu isimler. Efendim Philadelphia son 4 maçında 3 mağlubiyet 1 galibiyet aldı. İç sahada New Orleans'a kaybettikten sonra deplasmanda New York'u yendiler ki sükseli bir galibiyetti. Akabinde yine New York'un reaksiyon verdiği maçta New York'a deplasmanda kaybettiler. 27 sayı fark yediler ve son maçta da Milwaukee deplasmanda maçın çoğunu önde götürseler de son çeyrek Milwaukee geri dönmeyi başardı ve 9 sayı farklı Philadelphia'yı yendi. Philadelphia şu anda efendim doğuda 3.lükten 8.liğe kadar düşmüş durumda. İşte Joel Embiid'in sakatlığı, Tyrese Maxey sakatlandı, geldi gitti, concussion'a girdi çıktı vesaire derken o sakatlıklardan bayağı sıtkı sıyrıldı <laughs> Philadelphia'nın ve 8.liğe kadar indiler. Onlar da bugün karşılarındaki yani rakip de Charlotte olduğu için herhangi bir hata istemeyecektir. Bugün tertemiz bir galibiyet yazmak isteyecekler hanelerine. Efendim Charlotte ise doğuda 13. Onlar da sezon bitti onlar için. Ve onlar da geleceğe yatırım yapmaya çalışıyor. Gençleri oynatmaya çalışıyor. Özellikle Oklahoma'dan gelen Tre Mann, Ve çaylak Brandon Miller gibi, Miles Bridges gibi biraz daha gençlere önem vermeye çalışıyorlar diyelim. Charlotte son 4 maçında 2 galibiyet, 2 mağlubiyet aldı. İç sahada Brooklyn'i yendiler. Deplasman Detroit'ten fark yediler. Yine deplasmanda Memphis'i yendiler. Tabii Memphis hem back to back oynadı hem eksikti. Her zaman eksik tabii ama yine de önemli bir galibiyeti Charlotte adına ama son maçlarında dün akşam Phoenix'e 11 sayı farkla kendi sahalarında kaybettiler. Biraz yıprandılar. Karşılarında ise bir gün daha ekstra dinlenmiş olan Philadelphia olacak. Efendim benim buradaki tercihim şöyle olacak. Ben bugün Philadelphia'nın bu maçta dediğim gibi az önce hata yapmasını kesinlikle beklemiyorum. Philadelphia bu maçı bir şekilde çözecektir, bir şekilde kazanacaktır. New Orleans'ın düzeltiyorum, Charlotte'ın da biraz yorgun olacağını da düşünürsek, hem eksik hem yorgun olacaklarını düşünürsek. Ben ama Philadelphia'nın burada önceliğinin iyi savunma yapmak olduğunu düşünüyorum. Zaten Joel Embiid'in sakatlığından sonra takım savunması iyice arttı. Her zaman iyi bir savunma takımındalar ama şu an daha bir eforla savunma yapmak zorundalar. Charlotte gibi yorgun ve kalitesi, oyuncu profili belli bir seviyede kalan bir takım için Philadelphia'nın savunması bence fazla ağır basıyor. Ben bugün Charlotte'ı o yüzden Philadelphia'nın savunmasını düşük skorda tutabileceğini düşünüyorum takım bazında. O yüzden benim buradaki tercihim Philadelphia Charlotte. Charlotte için söylüyorum. Deplasman 100.5 baremden alt diyorum. İddaada oranı 1.49. Yani Charlotte Hornets bu maçta 101 sayıyı göremez. Evet, barem düşük ama maçın pace'inin, maçın hızının çok hızlı, çok yüksek olmayacağını düşünüyorum. Ve Charlotte'ın yorgun bir şekilde Philadelphia'nın savunmasına teslim olabileceğini düşünüyorum. Charlotte deplasman 100.5 altı efendim dedik 1.49 orandan. Geçtik efendim bir sonraki maçımız olan Memphis Oklahoma City Thunder maçı. Tabii Indiana Brooklyn maçı da katıl grubumuz olan Mamba Akademi'de, onu da söylemiş olalım. Yani şunu da söylemiş olalım. Soranlar oluyor. Katıl grubumuz olan Mamba Akademi'deki paylaşımlarımı YouTube'daki topluluk sekmesi, kanalımdaki topluluk sekmesi üzerinden yapıyorum efendim. Her gün, her akşam o paylaşımlarımı bulabilirsiniz. Katılırsınız tabii ki, katılırsınız eğer. Onu da söylemiş olayım. Mamba Forever sadece destek olmak isteyenler için Mamba Akademisi katıl grubumuz diyelim. Efendim Memphis Oklahoma maçından devam ediyoruz demiştik. Tabii eksiklerden başlayayım. Her zaman olduğu gibi eksikleri bulabilirsem. Oklahoma'nın efendim tam kadro olacağını söyleyelim. Memphis cephesinde ise uzun süredir galiba Ocak ayından beri oynamayan takımın zaten ana yıldızlarından biri olan Desmond Bane'in bugün dönme ihtimali var. Tabii çok iyi bir oyuncu Desmond Bane. Şutör bir oyuncu, işte delici bir oyuncu, zeki bir oyuncu vesaire ama bugün yani ayak bileği sakatlığından uzun 3 aydır oynamadığı için de dönse bile hani maksimum 15 dakika 18 dakika oynayacaktır diye düşünüyorum ve oyun etkisi o kadar da fazla olmayabilir. Keza takımın yıldızlarından Jaren Jackson Jr.'ın belirsizliği var. Santi Aldama'nın belirsizliği var. Lamar Stevens yok. Takımın sürükleyici isimlerinden bu sene takım eksikken bayağı sorumluluk alan Vince Williams'ın muhtemelen oynamayacağını söyleyelim. Marcus Smart'ın, Ziaire Williams'ın, Derrick Rose'un sakatlıkları devam ediyor. Ja Morant de sezonu kapattı efendim ve ben öldüm. Efendim eksikler bitti. Bu arada şunu da söylemiş olayım. Lütfen beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayın. İçeriklerimi eğer beğeniyorsanız abone olmayı da unutmayın. Seviliyorsunuz efendim. Desteklerinizi ihmal etmeyin ama benim için de. Benim çünkü ana motivasyonu kaynağım efendim ne? Sizsiniz.
Diyelim. Efendim şöyle, Memphis son 4 maçında 3 galibiyet düzeltiyorum. Son 4 maçında 3 mağlubiyet 1 galibiyet aldı. İç sahada Atlanta'ya, deplasmanda Oklahoma'ya kaybettikten sonraki bu akşam rakipleri olacak Oklahoma'ya deplasmanda 31 sayı farkı yere kaybettiler. Daha bundan 5 gün önce. Akabinde iç sahada Washington'ı yendiler ve son olarak yine iç sahada o gecenin back to back'inde Charlotte'a kaybettiler. Onlar da ekstra bir iki gün dinlendiler. Efendim Oklahoma ise son 4 maçında 3 galibiyet aldı. İç sahada Miami'yi ve Memphis'i bu akşamki rakiplerini yendikten, dağıttıktan sonra hatta öyle tabir edebiliriz. İç sahada sürpriz bir Indiana yenilgisi aldılar. Onun da ama reaksiyonunu hemen verip tabi Doncic de yoktu gerçi ama Dallas'ı geçmeyi başardılar. Dallas'a tabii ki Kyrie Irving'in muazzam bir performansı vardı. Efendim Oklahoma şu an doğuda ikinci. Ama bu akşam yenerse Denver'la, Batı'nın şu an zirvesinde bulunan Denver'la, son şampiyon Denver'la galibiyet mağlubiyet sayılarını eşitleyecekler. O yüzden onlar için de hata yapmamaları gereken mücadele. Memphis'te efendim hedefsiz, bildiğiniz gibi Batı'nın 13.sü zaten eksiklerden dolayı çok fazla G League'den gelen işte veya iki yönlü kontratla takıma katılan ilk başta oyuncuları oynatmak zorundalar. Fena da oynamıyorlar. Bazı maçlarda bayağı dişlerini gösterme fırsatı buluyorlar efendim ama ben yani o günün bugün <laughs> olmayacağını düşünüyorum. Bugün Oklahoma'nın playoff yolunda, playoff yarışında hata yapmaması gereken bir müsabaka. Burada Oklahoma'nın alacağı bir mağlubiyet Batı'nın zirve adaylarından kendilerini çıkartabilir. Çıkarmasa bile en azından ihtimallerini düşürecektir diyebiliriz efendim. O yüzden benim buradaki tercihim Oklahoma'nın maçın belli bölümlerinde zorlansa bile, atıyorum ilk yarı geri düşer vesaire bir şey olur bilemiyorum ama bir şekilde, çünkü Memphis bir reaksiyon göstermek isteyecektir ama tempolu oyunuyla, Shai Gilgeous-Alexander'ın oyunuyla, Jalen Williams'la, Chet Holmgren'in katkısıyla, çünkü Memphis'in şu an bir pivotu da yok. Yani işte şeyle gelen undrafted oyuncu olan Trey Jemison oynuyor. O da çok sınırlı bir oyuncu zaten. Bu dominasyonlarla ben Oklahoma'nın Memphis'in maçın sonunda yıkmasını bekliyorum. Benim buradaki tercihim Memphis, Oklahoma eksi 7.5 handikaptan 2 olacak. Yani Oklahoma City Thunder bu maçı en az 8 sayı ve üzerinde farkla kazanır olacak efendim. İddaada oranı 1.42 efendim diyelim. Ve efendim geçelim. Hadi geçelim bir sonraki maçımız olan Chicago Bulls Washington Wizards maçında efendim şöyle eksilerden başlıyorum tabii. Her zaman olduğu gibi maçı bulabilirsem başlayayım. <laughs> Chicago cephesinde efendim şöyle başlayalım. İki maç önce Indiana karşısında sakatlanan Coby White'ın bugün yine olmayacağını söyleyelim çok büyük ihtimalle. Onun için zaten sezonu kapatan Lonzo Ball, Patrick Williams ve Zach LaVine'in yine olmayacağını söyleyelim. Karşılarındaki takım olan ise Washington cephesinde takımın oyun kurucusu, aklı başında takımın <laughs> ender isimlerinden Tyus Jones'un muhtemelen oynamayacağını söyleyelim. Ama Washington adına önemli gelişme Deni Avdija'nın belirsizliği vardı. Onun oyuncu açıklandı. Takımın zeki ve iyi isimlerinden biri. Bu sene çıkış yakaladı. Takımın pivotu Richaun Holmes'a dönecek bugün.
Landry Shamet ve Marvin Bagley'nin de sakatlığı devam ediyor efendim, onu da söylemiş olalım. Efendim Chicago son 4 maçında 3 mağlubiyet 1 galibiyet aldı. Deplasmanda Clippers'a, iç sahada Dallas'a kaybettikten sonra deplasmanda müthiş bir galibiyeti imza atıp uzatma sonunda DeMar DeRozan'ın şairane performansıyla Indiana'yı geçtiler ve son maçlarında da kendi sahalarında Clippers'a o maçın back to back'inde yorgun bir şekilde çıktıkları maçta Clippers'a teslim oldular. Chicago şu an doğuda 9. efendim. Arkalarında Atlanta var, önlerinde Philadelphia var ama Philadelphia yakalamaları zor. O yüzden koltukları biraz rahat gibi ama en azından daha da 10'unculuğa düşmek istemeyeceklerdir. Atlanta'nın tehlikesi ne olursa olsun devam ediyor. 2,5 maçlık bir fark var. Bu maçı kazanmak isteyeceklerdir. Karşılarındaki takım ise Washington hedefsiz efendim. Onlar 4 maçında son 2 mağlubiyet, 2 galibiyet aldılar. İç sahada Charlotte ve deplasmanda sükse yapıp Miami'yi yendikten sonra 2 tane deplasman üst üste hem Memphis hem Houston deplasmanlarında dağılıp kaybettiler. Efendim şöyle söyleyeyim. Ya bugün okuması açısından zor bir maç bu. Çünkü bir tarafta ligin en hızlı oynayan takımlarından, en dağınık oynayan, en tempolu oynayan takımlarından veya bahisçi tabiriyle en üstçü takımlarından biri olan Washington. Bir tarafta da NBA'in en yavaş oynayan, oyun pace'i en yavaş, en düşük takımlarından Chicago. Okuması çok zor ama Coby White'ın olmaması bence Chicago'nun hücumundaki o işleri sıkıntıya sokuyor. Tamamen DeRozan'ın ve Ayo Dosunmu'nun eline kalacak bir takımdan bahsedebiliriz. Chicago'nun hücumda zorlanacağı aşikar bence. Ya Washington için de hani tabii ki rekabetçi olmaya çalışacaklardır ama çok dağılmaya müsait ve kırılgan bir takımlar. Ben ama ne yalan söyleyeyim, yani şöyle düşünüyorum, Chicago bu maçı kazansa bile çok yüksek fark atamayacağını düşünüyorum. Ama buradaki ana tercihim benim Chicago hücum yapısından dolayı bugün yani zaten çok yavaş oynadıkları için tempoyu da Washington'ın temposuna çıkarmak istemeyeceklerdir. Çünkü o tempoya çıkarırlarsa Washington Chicago'yu o tempoda boğabilir. Chicago bu maçı mümkün olduğu kadar bence yavaş tempoda oynayıp öldürmek isteyecektir. Yine her zaman kendi standartlarını, kendi oyunlarını benimseyip. O yüzden benim buradaki tercihim Chicago bu maçı kazansa bile bence belirlenen maksimum baremi aşamayacaktır. O yüzden tercihim şöyle olacak. Chicago Washington ev sahibi 118.5 6 olacak efendim. İddaada oranı 1.51. Bence güzel bir oran, güzel bir barem. Chicago'nun evet karşılarındaki takım Washington bile olsa yani bu oyuncu profiline sahip bir Chicago'nun 119 sayı atma ihtimalini zor görüyorum. Tahminimde söylemiş oldum efendim diyelim. Efendim geçelim artık gecenin bir sonraki maçı. Hatta gecenin de maçına hoş geldiniz diyelim. Bu gecenin maçı hatta resmi yayıncımız S Sport'un da yayınlayacağı maç olan Los Angeles Lakers Golden State maçı. Hemen eksilerden başlıyoruz efendim. Los Angeles Lakers'ta bugün LeBron James ve Anthony Davis'in belirsizlikleri devam ediyor ama oynayacaklardır. Onları söylemeye gerek yok. Her zaman zaten programı takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Onun dışında Christian Wood'un, Jarred Vanderbilt, Gabe Vincent'ın ve Cam Reddish'in olmayacağını söyleyelim. Tabii çok önemli oyuncular değil bunlar Lakers için. Golden State'te ise efendim Stephen Curry son maçları kaçırmıştı biliyorsunuz. Chef Curry takımın ana yıldızı. Bugün ama oynaması bekleniyor. Takımın yine bu sistemin önemli oyuncularından biri olan Draymond Green'in de sırt sakatlığından belirsizliği var ama yani bu maçın önemli sebebiyle yani gerçekten yani isim bazında da önemli bir maç. NBA'in Bu sezonki geleceğini de tayin etme açısından önemli bir maç. Çünkü iki takım da oradan oraya bağlayayım. Draymond Green'in belirsizliği var. Ama Golden State Batı'da şu anda 10. Lakers ise Batı'da 11. Düzeltiyorum. Lakers Batı'da 9. Golden State ise 10. efendim. Golden State'in 2 maç önünde bulunuyor Lakers. 2 galibiyet önünde bulunuyor. Mağlubiyet sayıları eşit ama Lakers 2 maç fazla yaptı ve 2 maç fazla kazandı Golden State'ten. Bugün o yüzden çok önemli bir maç. İki takım da çünkü o play-in potasında kalmak istemiyor. Bir an önce kendilerini o play-in'den playoff'a atmaya çalışıyorlar. Tabii ki çok sezona kötü başladıkları için bu yolculuk ve süreç ağır ve sancılı geçiyor ama iki takım içinde çok çok önemli bir maç olduğunu söylemekte fayda var ki aralarındaki yani LeBron ve Steph Curry arasındaki rekabetin de zaten ne derecede ne güzel boyutlarda olduğunu biliyorsunuz. Yıllarca Curry LeBron'u mağlup etti zaten NBA final serilerinde. Efendim şöyle, Lakers son 4 maçında 2 galibiyet, 2 mağlubiyet aldı. İç sahada Sacramento'yu kaybettikten sonra yine iç sahada Milwaukee ve Minnesota gibi ekipleri geçmeyi başardılar. Tabii Minnesota'da o akşam yani Karl Anthony Towns zaten yok. Ama onun dışında bir de Rudy Gobert yoktu. Onun da tabii eksikliğini kullandı Lakers. Son maçında ise Sacramento deplasmanında Lakers dağıldı. Domantas Sabonis, Anthony Davis falan domine etti ve Lakers o maçı kaybetti. Formda döneminin üstüne Lakers biraz çalkantılı bir dönemden geçiyor şu anda. Golden State ise efendim Curry'nin yokluğuna alışamadı ve son 4 maçında 3 tane mağlubiyet aldı. İç sahada Chicago ve San Antonio'yu kaybettiler. Deplasmanda San Antonio'yu yendiler ve son olarak yine deplasmanda Dallas'tan 10 sayı fark yiyip kaybettiler. Şu anda dediğim gibi Golden State 10. Batı'da, Lakers 9. Sıralama açısından da NBA'in playoff sıralaması açısından çok önemli bir maç efendim. Tekrar etmiş olayım. Yani efendim şöyle söyleyeyim, ben bu maçta yani hücumların konuşacağını düşünüyorum açıkçası. Çünkü Lakers savunma yapmayı çok sevmeyen bir ekip, tempo oynamaya çalışan bir ekip. Golden State ise bugün Stephen Curry'nin önderliğinde bugün de döneceği söyleniyor zaten. Hani sürpriz olmazsa yine koş koş basketbolunu benimseyecektir. Çok öyle savunmaların sıkılacağını sanmıyorum ben. Çünkü iki takım da ana olayı şu anda hücum etmek ve ben bu maçta baremler de aman aman açılmamışken hücum tarafına yönelmekte fayda olduğunu düşünüyorum efendim. Bence bu maçta yani çok düşük yüzdelerle sayı atılmazsa bir skor maçı görme ihtimalimiz yüksek. Maçın önemi çok fazla. İki takım da kazanmak isteyecektir. İki takım da ekstra agresif oynayacaktır efendim. Benim buradaki o yüzden tercihim Los Angeles Lakers Golden State Warriors müsabakasında 230.5 baremden üst olacak efendim. İddaada oranı 1.49. Geçtik efendim artık gecenin son maçı Utah Jazz kendi sahasında Minnesota Timberwolves'u ağırlıyor efendim. Şöyle Utah cephesinde hemen söyleyelim. Dün akşam oynamayan Kris Dunn'ın çok da önemli bir oyuncu değil gerçi ama oyun kurucu. Bugün oyuncu açıklandı. Dün yine olmayan Jordan Clarkson ve Lauri Markkanen'in belirsizlikleri var ama ikisinin de muhtemelen oynamayacağını tahmin etmekte bir sakınca yok.
Minnesota cephesinde ise efendim önemli eksikler var. Eksik ihtimalleri var. Karl-Anthony Towns'un bir defa olmayacağı kesin. Dün ameliyat oldu ve artık playoff'un ilk turundan döner, ikinci turundan döner. Yani eğer Minnesota kalırsa bilmiyorum. Ama onun dışında takımın en iyi savunmacısı Rudy Gobert'in de kaburga sakatlığından belirsiz olduğunu söyleyelim. Rudy Gobert'in bugün oynaması Minnesota adına çok değerli tabii ki. Kyle Anderson ve yedek oyuncu Monte Morris'in de yedek oyun kurucu Monte Morris'in de belirsizlikleri olduğunu söyleyelim. Efendim Utah Jazz 3 maç üst üste kaybettikten sonra iç sahada Chicago, deplasmanda Denver ve iç sahada Boston'a karşı dün eksik bir şekilde hem Jordan Clarkson hem Lauri Markkanen de yokken yine Keyonte George ve Collin Sexton'ın, John Collins'in önderliğinde Atlanta'yı yenmeyi başardı kendi sahasında. Maç bayağı üst oldu. Çok tempolu geçti. Utah'ın ben bayağı yorulduğunu düşünüyorum. Utah şu anda efendim hedefsiz. Batı'da 12. Minnesota ise efendim son 4 maçında 2 galibiyet 2 mağlubiyet aldı. Deplasmanda Indiana'yı yendikten sonra yine deplasmanda Cleveland'da uzatmada kaybettiler. Deplasmanda Gobert de yoktu gerçi o maçta ama Lakers'a kaybettiler ve son maçlarında yine Clippers'ı deplasmanda yenmeyi başardılar. Tabii Kawhi Leonard o maça başladı çıktı. Clippers bayağı eksikti, onu da söylemekte fayda var. Minnesota şu anda efendim doğuda 3. Bir galibiyet gerisinden geliyor Batı'nın zirvesinin. O yüzden bu maçta bir hata yapmasını beklemiyorum Minnesota'nın. Tabii ki zor maç olacaktır. Tabii ki Utah kendi evinde belli bir reaksiyon koyacaktır ama benim buradaki tercihim şöyle olacak. Yorgun Utah'ı ligin en iyi savunması olan Minnesota'nın ben en azından düşük skorda tutacağını düşünüyorum. Utah bu maçta rekabetçi olabilse bile ki ben çok olma ihtimalleri düşük ama ne olursa olsun Markkanen'in ve Clarkson'ın belirsizlikleri var ama yine de ne olursa olsun az önce söylediğim gibi yorgun Utah bence Minnesota'nın yavaş oynayan ve iyi savunma yapan takım profiline uymuyor ve bence Utah bu maçta düşük skorda kalacaktır efendim diyelim. Minnesota bu maçı ne yapıp ne edip kazanmalı ama her şeyden evvel iyi savunma yapmalı. Gobert eğer oynarsa işimize gelir, bal kaymak olur diyelim. Efendim tercihim o yüzden Utah, Minnesota ev sahibi 110.5 6 olacak efendim. Dün üst oynadık. Bugün de alttan kazanalım Utah'a. Ev sahibi 110.5 6 iddaada oranı efendim 1.46. Oh efendim <clears throat> maçları bitirmiş olduk. Güzel bir 7 maç yorumladık efendim. Yoruldum. Lütfen emeğin karşılığı <laughs> emeğe saygı mottosunda beğeni atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın diyelim tekrardan. Efendim şimdi yurt dışında yaşayan takipçilerimize özel paylaştığım <clears throat> özür dilerim. Oyuncu bahisleri bölümüne hoş geldiniz. 189 ülkeden her gün müthiş bir merakla, heyecanla beklenen bölümümüze hoş geldiniz. Efendim şöyle bugünkü size özel oyuncu tercihlerim şöyle olacak. Philadelphia'nın şutör oyuncusu Kelly Oubre'nin eski takımı olan Charlotte'a karşı 16.5 sayıyı geçeceğini düşünüyorum. Ve Sacramento New York maçında New York'un yıldız oyuncularından OG Anunoby'nin 1.5 üçlük üstünde atacağını düşünüyorum. Yani en az 2 tane üçlük atacağını düşünüyorum efendim. Bugünkü oyuncu tercihlerim bu kadar. Son zamanlarda oyuncu bahisleri çok iyi gitmiyor. Onları zaten paralel olarak veriyorum. Esas olayımız bildiğiniz gibi maç bahisleri. O yüzden çok da oyuncu bahis paylaşmak istemedim. Güvendiğim iki tane paylaşmak istedim. Tabii ekstra Güvendiğim oyuncu bahislerinde katıl grubumuzda paylaşacağım efendim diyelim. Efendim kendinize iyi bakın. İyi bir cumartesi akşamı olsun. Bugün de bülten geniş. Kahvenizi, çayınızı artık ne isterseniz alın elinize. Güzel maçları izleyin. Lakers Golden State'de güzel maç olur. Sabaha karşı 3.30'da onu da izlemenizi tavsiye ederim efendim. Curry LeBron düellosu. Kendinize iyi bakın efendim. Desteklerinizi ihmal etmeyin. Bol şanslar dileyelim ve nazara gelmeyiz umarım efendim. Dünkü full çekmemizden sonra. <laughs> Diyelim kendinize iyi bakın efendim.